Yer kabuğu, kayaçlar, madenler, fosiller ve dünyanın hareketleri, gezegenimizi ve çevremizi anlamamız için önemli konulardır. Dünyanın en dış tabakası olan yer kabuğu, çeşitli kayaçlardan oluşur ve bu tabaka canlıların yaşam alanını oluşturur. Yer kabuğu bazı bölgelerde ince, bazı bölgelerde kalın olabilir, deniz tabanlarında daha ince olurken dağlık alanlarda daha kalındır. Kayaçlar, yerin derinliklerinde bulunan magma adlı erimiş maddelerin yeryüzüne çıkarak soğuması ve katılaşmasıyla oluşur. Bu kayaçların içinde mineraller bulunur ve bu mineraller kayaçların rengini ve sertliğini belirler. Ekonomik değeri yüksek olan bazı kayaçlara maden adı verilir ve bu madenler günlük yaşamda kullanılan pek çok eşyanın yapımında önemli bir role sahiptir. Altın kuyumculukta, demir inşaat alanında, bakır elektrik kablolarında, bor cam ve temizlik ürünlerinde, mermer ise yapılarda ve süs eşyalarında kullanılır. Türkiye, birçok değerli madenin çıkarıldığı zengin yeraltı kaynaklarına sahip bir ülkedir. Yer kabuğunda yalnızca kayaçlar ve madenler bulunmaz, milyonlarca yıl önce yaşamış canlıların taşlaşmış kalıntıları olan fosiller de yer alır ve bu fosiller geçmişte yaşamış canlı türlerini tanımamızı sağlar. Fosiller bulunduğu bölgenin geçmişte nasıl bir iklime sahip olduğunu da gösterir. Örneğin bir bölgede deniz canlısı fosillerine rastlanması, oranın çok uzun zaman önce deniz altında olduğunu kanıtlar. Dünya yalnızca bu yapılarla değil, yaptığı hareketlerle de yaşamı etkiler. Dünyanın kendi ekseni etrafında yaptığı dönme hareketi gece ve gündüzün oluşmasını sağlar ve bu hareket 24 saatte tamamlanır. Dünyanın güneş etrafında yaptığı dolanma hareketi ise mevsimlerin oluşmasına neden olur ve bu hareket 365 gün 6 saatte tamamlanır. Bu iki hareket, gezegenimizde sıcaklık değişimlerini, gölge boylarını ve gün uzunluklarını etkileyerek yaşam koşullarını belirler. Tüm bu bilgiler birlikte düşünüldüğünde yer kabuğunun yapısı, kayaçların ve madenlerin oluşumu, fosillerin taşıdığı izler ve dünyanın hareketlerinin sonuçları hem doğayı hem de günlük yaşamı anlamamız için önemli bir temel oluşturur. Bu nedenle bu konuları öğrenmek gezegenimizi daha iyi tanımamıza ve çevremizde gördüğümüz birçok olayı doğru şekilde açıklamamıza yardımcı olur.